Herkese merhaba, ben Sibel Çikler Demirci. Decoridea'ya hoş geldiniz. Aslında daha tatlı bir giriş videosu çekmiştim ama maalesef Merkür Retrosu'nun azizliği diyelim, onu silmişim. Şimdi rotamız Viyana ve Noel pazarları. Bu tatilde Onur'la beraberiz. <laughs> Daha önce aslında ikimiz de gitmiştik. Budapeşte, Viyana, Prag üçlemesi yapılır ya. Şimdi bu sefer kış zamanı, Noel zamanı bir gidip görelim o kadar hareketliyken oralar diye. Böyle bir hafta sonu kaçamağı yapıyoruz. Detayları takip ediyor olacaksınız zaten. Ayrıca web sitesi için de gezi yazısı gelecek. Onu da linkini aşağıda bulabilirsiniz. Şimdi biz uçağa gidiyoruz. Evet, otelimize geldik. Burası. Şimdi yerleşip üst değişip hemen akşam yemeğine gideceğiz. Şurada bar kısmı var. Şurası da lobi alanı. Odamızı göstereyim şöyle. Tam bir şehir oteli. Güzel, temiz. O da bir tık küçük ama ihtiyacımızı görüyor. Banyosu da böyle. Odamızın güzel, küçük ama temiz, düzgün, tam bir şehir oteli. Evet, Viyana'ya vardık. Uçaktan indik. Trenle bir aktarma yaparak otelimize geldik. Yerleştik. Hemen üstümüze içlikleri falan giyip yemeğe doğru gidiyoruz. Bu akşam rezervasyonumuzu şinitzeli ile ünlü. Ay, hemen caddeyi gösteriyorum.
Döner kavşaktan çıkın.
Şinitzeli ile ünlü Figlmüller demeyeceğim. Onun kardeş restoranı öyle bir şey. Lugeck Figlmüller diye bir restoran var. Ona rezervasyon yaptırdık. Gidiyoruz bakalım yiyeceğiz şimdi. Şimdi yolda giderken sağımızda Hofburg Sarayı kaldı. Gece aydınlatılmış halinde görmek güzel oldu. Yarın yine zaten buralardan geziyor olacağız.
Şehir çok güzel gerçekten. Her tarafı ayrı bir mimari şaheser. Hofburg Sarayı'nın arka girişine geldik şimdi. Sisi Museum. Sisi Müzesi de buranın içinde. Çok güzel bir cadde. Bakıyoruz. Adı Berren Caddesi. Evet, artık biraz ışıldayalım. Ve Hofburg Sarayı'nın hemen karşısından Kohlmarkt Caddesi'ne geldik. Burada en lüks markaların olduğu bir cadde. Ay, bizi buluyor ya. Gerçekten buluyor baleyle ilgili şeyler. Yalnız Londra'da da böyle bir vitrin vardı. Herhalde aynı marka derin. Ay derin. Evet, Demel'e de geldik. Burada da yiyeceğiz tatlımızı. Buranın Apfelstrudel'i için bekleyemiyorum. Ay cadde müthiş. Her şeyin gece versiyonunu görüyoruz. Yarın buraları aydınlıkta da gezeceğiz. San Stephan's Dom, Aziz Stefan Katedrali. Yarın akşam buraya klasik müzik konseri dinlemeye geleceğiz. Ama hala Lügek'e varamadık. Geze geze gidiyoruz. Acıktık. Lügek göründü. Gayet merkezi bir konumda. Siparişimizi verdik. Ekmeğimiz geldi. Böyle ortamı da çok tatlı. Büyük bir yer ama rezervasyon gerekli. Bölüşmek üzere birimiz sade söyledik. Birimiz de trüflü söyledik. Trüflünün yanında şimdi patates püresi var. Taze taze.
This is a truffle butter. It helps to release when you put the truffle on top. It comes more.
You will feel deeply.
Yes. This is our truffle. This truffle is from Italy.
Oh, nice. Wonderful.
You're welcome.
Viyana'nın ünlü tatlılarından Kaiserschmarrn deneyeceğiz. Böyle parça parça edilmiş pancake gibi bir şey. Bakalım. Güzel bir yemek sonrası yine dolaşmaya çıktık. Bu arada gelirken fark ettik. Şu burgercinin önü bayağı bir sıraydı. İyi bir yer olabilir. Notlarınızı alabilirsiniz. Le Burger. Bakın şimdi San Stephan's Dom'un bu meydanında orayı gören şu Onyx restoran var. Uzak Doğu Mutfağı. Aynı zamanda bizim Doko, evet, Doko yemek grubu vardır ya, ona ait bir restoran, sushi restoranı. Oraya rezervasyon yapalım dedik yarın akşam konserden öncesi. Maalesef müsaitlik yoktu. Güzel görünüyor içi ve manzarası enfes.
Chopin'in bir dönem yaşadığı binaymış burası. Ama görüyorsunuz ki şu anda iki katı Massimo. <laughs> Günaydın. Giyindik, kuşandık. En kalınlarımızı, içlikleri, eldivenler falan. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
Güzel.
Çelenkleri ne güzel kategorize etmişler çiçekçiler. Tatlış tatlış. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. TripAdvisor'ın 3. sırasındaydı ve birçok şubesi var. Ströck. Deneyelim bakalım. Şöyle tuzlu sandviç çeşitleri de var. Tatlılar, fırın ürünleri. Şunlarda bir aklım kaldı ama şimdi zaten Christmas Market'a gideceğiz. Orada bir sürü tatlı çeşidi var. O hakkımı orada kullanacağım. Tercihimiz feta peynirli sandviç ve kruvasan oldu. Biraz daha o tatlıları Christmas Market'ta değerlendirmeye karar verdik. Binaların güzelliğinden delireceğim. O kadar şık, o kadar estetik, o kadar güzel ki. Şimdi kahvaltıdan sonra Rathausplatz doğru gidiyoruz. Buranın en büyük Christmas Market'ın olduğu alan. Şimdi kocaman bir pretzelci göstereceğim size. Şöyle önce yakından çekeyim. Çeşitleri görün. Bakar mısınız pretzel sevenlere? Şahane bir nokta. Rathausplatz'ın içinde. Tüm standlar çok özenli. Her yer yeni açılıyor.
Şu an şeyin açılmasını bekleyen insanlar gibiyim.
Etraf hareketlenmeye başladı. Şimdi Hofburg Sarayı'na geldik tekrardan. Sisi Müzesi'nin içini gezeceğiz. Christmas Market'ın açılışına şöyle bir bakındık. 10'da açılıyor ama daha bayağı açılmayan stand vardı. Bu arada biz de müzeyi bitirelim dedik. Spanish Riding School vardır ya, her sene 1 Ocak Viyana Operası'nın konserlerinde de gösterilen, o da Hofburg Sarayı'nın içindeymiş. Onun biletleri ayrıca satılıyor. Şimdi Demel Pastanesi'nin içine girdik. Burası ile ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Dışarıda deli bir kuyruk var. O kuyruk üst katta Coffee House bölümü için. Ama zaten burası tarihi ve çok hoş bir pastane olduğu için her yeri gayet hoş. O kadar sıra beklemektense biz buradaki bar alanında kahvelerimizi içip Apfelstrudellerimizi. Menüyü de şöyle göstereyim, tatlı kısmı. Kaiserschmarrn var. Dün akşam yediğimiz için tercih etmiyoruz. Şimdi birazdan bizimkiler gelecek. Evet, Apfelstrudelimiz ve Fragilite, nasıl okunuyorsa Almancası, tatlarımız geldi. Demel'in bu ana yeri çok güzel. Kocaman bir butik alanı da var. Bir sürü böyle hediyelik çikolatalar, şekerlemeler, tatlılar alabilirsiniz. Nefis. Burada da Kaiserschmarrn yapıyorlar. Gerçekten lezzetliydi. Dün akşam Venedik Lügek'te. Burada bütün halinde Sachertorte'ler de alabiliyorsunuz. Sachertorte bana çok kuru geldiği için hiç cezbetmiyor açıkçası. Aşırı zarif bir gümüş dükkanı bulduk. Rosette and Fischmeister diye. Böyle balık sunumları falan var. Zaten mağazayı da göstereceğim. Şimdi şöyle. Aşırı şık. Şöyle bir özet geçelim. Hofburg Sarayı'ndan Kohlmarkt Caddesi'ne geldik. Demel'de yedik. Şimdi ilerliyoruz. Sağa doğru Graben Caddesi'ne. Dün gece çekmiştim. Şimdi bir de gündüz çekeyim. Bu veba anıtı. Kral 1. Leopold 1600'lü yıllardaki veba salgınından sonra yaptırmış. 1693'te de tamamlanmış. O kadar zamandır burada. Ve Graben'in sonundan San Stefan Platz'a geldik. San Stefan, Aziz Stefan Katedrali. Şimdi onun önündeki Noel pazarına bir bakınacağız. Bu arada Demel'in burada da yeri var. Aklınızda olsun. Ve Glühwein zamanı. Cheers. Şimdi buradaki San Stefan Dom'un orada sıcak şarap aldık. Öyle gezeceğiz. Ay tutamıyorum. Bu arada burada Zwilling'e girdik. Normalde şu vakum setleri var ya. Bundan epeydir zaten markajımızdaydı. Almamız lazım. Vakumlama önemli diye.
Şu an Türkiye'deki fiyatının yarısına geliyor. Çok çok mantıklı bu setten şimdi bir tane alıyoruz. İlave olarak da şu boylardan işimize yarayacak olanları ekleyeceğiz. Bir de burada tax free varmış. Tax free limiti de 75 euro. Biz sormasak hiç söylemiyor bu arada. Çok komik. Bir kap neredeyse ücretsize gelmiş oluyor tax free'de alınca. Bu arada vergi normalde %20'ymiş ama %12'sini geri alıyorsun. Bilginiz olsun. Şimdi buranın en bilinen favori gofret markası Manner'deyiz. Buradan bir alışveriş yapacağız. Ben çok gofret insanı değilim ama yani çok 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 övdüler. Bakalım neye benziyormuş göreceğiz. Farklı farklı ürünleri var. Ay mango mu? Ay bu kesin çok güzeldir. Şöyle dev kutular. Elim yani şöyle kalıyor. Şimdi müze giriş saatimiz geldiği için hızlıca bir atıştıralım dedik. Çünkü bu akşam akşam yemeğimiz biraz erken saatte konser olduğu için. Nordsee'lere girdik. Bu böyle hızlı ve taze balık ürünü yemek istediğinizde değerlendirebileceğiniz bir opsiyon. Daha önce hangi ülkede denedim hatırlamıyorum ama çok başarılı ve tazeydi ürünleri. Şimdi de şundan alacağız. Yine bir Lindt Shop'tayız. Buraya özel Weihnachtsmarkt temalı Advent Calendar'lar yapmışlar. Tam bu döneme özel nefis koleksiyonlar yapmışlar ya. Boy boy istediğinizden seçmelik. Harika. Sisi Müzesi'ne geldik. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Gezmeye başlayacağız. Müthiş bir aurası var buranın. Maketin ve alanın büyüklüğünü karşıdaki insanlardan pay biçin. Prenses Sisi'nin arpıymış bu da. Şimdi büyük bir salona giriyoruz. Ünlü elbisesi. Bu bölümü güzel yapmışlar.
55.
Arabanın carriage'ının içi. Çok hoş. Franz Joseph ve Sisi'nin private apartment denen bölümlerine geçiyoruz artık. Bakalım. Yalnız müzedeki çoğu şey replikası. Evet. Elizabeth'in, Sisi'nin yatak odası, çalışma odası. Şunu göstereyim. Makyaj aynası. Aynen. Zaten prenses. Bir otele uğradık. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Ondan sonra eşyalarımızı bıraktık. Şimdi tekrardan ışıl ışılken Christmas Market alanına doğru gidiyoruz. İyice yanmış ışıklar, Rathausplatz ışıklandırılmış. Göstereceğim. Buz pateni alanı burada çok büyük. Biz de kaymayı planlıyoruz. Şimdi kuyruğa bakacağız. Çok güzel olmuş. Her yer ışıl ışıl. Rathausplatz buranın en büyük Noel pazarı. Sabahki kalpli ağacın ışıkları da yanmış. Sarı sarı görünüyor ama kıpkırmızı, çok güzel. Biraz artık üşüdük. Kulaklıklarıma döndüm. Eldiven taktım. Şimdi Noel pazarından çıktık. Akşam yemeğimizi yiyeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Bu arada biz biraz rezervasyon için geç kaldık. Ama en azından gelmeden 2-3 hafta önceden rezervasyon yapın. Çok zor yer bulunuyor. Şimdi gidiyoruz. Bu akşam akşam yemeğini birazcık erken yiyeceğiz. Çünkü saat 8.30'da Stephansdom'da klasik müzik konserine gidiyoruz. Neyse ki restoranımız güzel çıktı. Fotoğraflardan daha böyle kafe havası gibi hissediyordum ama gayet güzel, şık bir restoran. Zaten Hilton Oteli'nin de altındaymış. Menüsü şu şekilde. Viyana mutfağından bir şeyler tercih edeceğiz biz. Şu paprika chicken ve şunu deneyeceğiz. Fesleğenli, herbal, böyle bol bitkili bir tereyağı, tuz ve ekmek geldi. İnşallah ekşi maya değildir. Sabah bir ekşi maya ekmek tattık. Tadı gerçekten hiç benlik değildi. Ama bu lezzetli görünüyor.
Şinitseli bu akşam danayı deniyoruz. Bu arada seçeceğiz dediklerimizden bir tanesi yoktu. Bu da lahanalı makarna. İlginç. Bu da Viyana mutfağıymış. Yani bir lahanalı makarna ne kadar iyi olabilirse gerçekten o kadar iyi. Çok lezzetli. Bir de şinitselini de aşırı beğendik. Üstünün çıtırlığı falan. Burayı gerçekten tavsiye ediyorum. Bir de böyle turist kalabalıkları yok. Daha sakin, böyle huzur içinde yemek yiyebileceğiniz bir yer. Evet. Aziz Stefan Katedrali. J. J'ye doğru gideceğiz. J nerede? Ama J diyor. Konseri izlemeye gel. Aziz Stefan Katedrali. Viyana'nın en ünlü kilisesi.
5 euro, 2 euros, 2 euros.
Evet, yine bir emlakçı anı. Tam bugün demiştim ki görmedik Onur.
Müthiş.
3 milyon euro mu dedin?
Şu.
Wow. Şimdi kokteyllerimizi seçiyoruz.
Ya da nasıl istediğini söyle.
Verde'deyiz.
Ya işte diyorum ya. Yani böyle
Türk'te bir garsona denk geldik. Bize çok tatlı yardımcı oluyor.
biraz salatalık olabilir içinde, bir ekşiyi olsun.
Burası kahvaltı için de öneriliyor. Yani öyle bir kokteyl geldi ki Onur'a. Passion fruit'u yakıyorlar. Ay çok ilginç. Bunu da ilk defa gördüm. Ben de lavantalı ve menekşeli bir şey istedim.
Bu ışıklı giriş takı yazısını aslında çekmek isterdim ama biz buradayken, açıkken buralara barikatlar çekmişlerdi. İçerideyken kesinlikle dışarı çıkış yasaktı. Bir ilginç, o yüzden böyle çekemedik. Şimdi geceyi bitirdik, geri dönüyoruz otelimize. Günaydın. Üçüncü ve son günümüzdeyiz. Hazırlandık, valizleri verdik otele emanete. Şimdi kahvaltıya geldik. Dün geldiğimiz Ströck'ün olduğu sokakta Coffee and Friends'i önermişler. Şöyle içeri bakalım. Gözümüz tutmazsa Ströck'e gideriz tekrar. Gözümüz hiç tutmadı. Freja diye bir kruvasancıya geldik. Bakalım burası daha iyi gibi görünüyor. Oo, kocaman içerisi. Şuradan da mutfağa gidiliyor. Çeşitleri göstereyim. Şimdi cinnamon roll latte benim. Ve şu kardamom kakuleli. Bunun hastasıyım ben. Bir yerde bu kardamom şey varsa mutlaka ondan yiyorum. Bir de standart kruvasan yiyeceğiz. Freja'yı denedik, onayladık. Yediğimiz her şey çok lezzetliydi. Hatta böyle günleri güzelleşsin diye bir jest de şey yaptım. Oraya Cedric Grolet'in kitabını koymuşlardı. Dedim ki hiç bu kitabı buraya <laughs> koymanıza gerek yok. Daha yeni Cedric Grolet'i tattım. Sizinkiler çok çok daha lezzetli diye. O yüzden Freja'ya kahvaltıya gelebilirsiniz. Kapıda Beethoven'la ilgili bir şey yazan bir yazı gördük. Bir kilise. Dur bir girelim içeri dedik. Çok ilginç, böyle duvarlarda mermerlere kazılmış isimler var. Dur bakalım ne çıkacak. Nereye doğru gidiyoruz? Böyle küçük bir kiliseye çıktık. Şu an güneş bile açtı. Sabahtan beri bir bulut yok. O kadar güzel ki hava. Şimdi buz pateni yapmaya gidiyoruz. Bulut olmadığı için bir tık ayazlı. Kulağım falan dondu şu an yani. Güneş olmasına rağmen. Bakalım inşallah çok fazla sıra yoktur da kayabiliriz. Evet, şimdi patenlerimizi kiraladık. Emanet kutusuna çantayı bırakacağız ve kayacağız. Paten kiralama ve kayma olarak iki kişi total 42 euro tuttu. Hani pateninle gelip kiralamaya da bilirsin ama biz turist olarak patenle gelmeyeceğimiz için öyle bir şey var. Bir süreyi sormadık. Süreyi soracağım. Videoya sonra yazarım şuraya ne kadar süreliğine kiraladığımızı.
Albertina Museum'un önünden geçiyoruz. Aslında bugün buz pateninden sonra niyetimiz burayı gezmekti. Ama müzeyi her zaman gezeriz diyerek kendimizi buz patenine kaptırdık. 2 saat gerçekten terapi gibiydi. O yüzden program değişikliği oldu. Şimdi geziniyoruz. Karşıda ünlü Mozart Cafe. Şimdi Cafe Central'e geldik. Son bir tatlı yiyelim diye. Ama kuyruk var. Belki dün Demel'deki gibi bir kuyruğa girmemiz gerekmeyen bir oturma sistemi düşürürüz. Dur bakalım. Maalesef kuyruğu beklememiz gerekiyor ama tatlılar enfes görünüyor. Take away yaparsak beklememize gerek yokmuş. Önemli olan tatmamız şu anda. Ambiyansı geçiyoruz uçağa yetişeceğimiz için. Şu an seçmeye çalışıyoruz. Sanıyorum öbür taraftaki Mont Blanc'dan yana kullanacağım şans. Bir tatilimizin daha sonuna geldik. Güzel bir hafta sonu kaçamağı oldu Cuma'dan pazara. Burada sadece eklemek istediğim bir şey var. Burada bu videoda Viyana Opera binasını, Belvedere ve Schönbrunn saraylarını göremeyeceksiniz. Çünkü programımıza onu alamadık. Bizim şöyle bir avantajımız vardı. Onur da ben de daha önceden Viyana'ya gelip oraları zaten gezdiğimiz için ve bu tatilin odağı Noel pazarları olduğundan odağımız biraz daha oralardaydı. Bugün sadece Albertina Müzesi'ne gidememiş olduk planladıklarımız arasında. Olsun ama o sıradaki o buz pateninin verdiği keyif gerçekten çok daha muazzamdı. Ya terapi gibi geldi. 2 saat boyunca full kaydık. Böyle bir deneyimi yaşamanızı isterim öyle bir ortamda. Onun dışında eğer sorarsanız Sisi Müzesi mi, Albertina mı? Sisi yani çok da etkilemedi açıkçası. Çünkü bazı eşyaların, kişisel eşyaların çoğu mesela replikasıydı. O yüzden çok da gerekli bir müze mi? Evet, odaları görüyorsunuz ama karar sizin. Kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıya sormak istediklerinizi yorum olarak bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Viyana'dan sevgiler.